Büyükşehir Belediyesi'nin eksikliğini göstereyim. Tabelalar boş. Buralarda herhangi bir kıyı yok. Hiç kimse. Hani ceza işlemi uygulamadın? Buraya inmesine izin verdin halkın. O zaman buraya bir demir yapacaksın. Oğlum ablasını ittiği zaman şu demirlerden olsaydı benim kızım bugün yaşıyor olacaktı. Demire tutunup düşmeyecekti suya. Ama dengesini kaybetti. Ben bile koskocayken benim çocuğum beni itse ben de düşerim. Evet, bir tabela daha. Suya girmeme önlem tabelası. Gördüğünüz gibi. Tabela hiçbir şey ifade etmiyor. Gördüğünüz gibi tabelaların üstü siliniyor ya da karalanıyor. Ya da karanlıkta kimse dikkate almıyor zaten. Burada önemli olan, en, en önemli olan can güvenliği, bu merdivenlerin kaldırılması, buraya bir set çekilmesi. Ondan sonra aynı şuradaki gibi demir yapılması ya da yasal bir uyarı yapılması lazım. Yani buraya indikleri zaman insanlara cezai işlem yapılsaydı bizim halkımız cesaret edemezdi buralara gelmeye. O gün e, çocuklarımla buraya oturmaya geldik. En çok Kübra istedi. Ben pek istemedim, sanki içime doğmuşçasına. Sonra geldiğimizde Kübra dedi ki çekirdek almak istiyorum dedi. Para verdim, gitti bayiye. Sonra kardeşiyle şuradan köpeğimiz kardeşi beraber gülerek geliyorlardı. Onları bir an öyle gördüm. Ondan sonra ben de telefonda müzik falan dinliyordum işte. Onları görünce başımı eğdim tekrardan. Sonra Muhammed'in bir anda sudan anne diye seslendiğini duydum. Sonra yanına gittim. Hemen Muhammed'i sudan çıkarttım. Silkeledim. Ablan nerede dedim. Ablam dedi suya düştü dedi. Suya baktım, hiçbir şey görünmüyor. Ondan sonra bağırmaya başladım. Etrafa insanlar gelmeye başladı. Dedim bırakın beni, ben suya gireceğim. Kimse bırakmadı tabii ki. on altı yaşında. Ee, burada çocuklar şakalaşabilir, oynaşabilir. Dediğim gibi insanlar kavga edebilir. Tam şurada bir güvenlik önlemi olsaydı, burada bir demir olsaydı, şuradaki demirler gibi. Ablasını ittiği zaman çocuk içeri düşebilirdi. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde güvenlik yok. Kızımın öldüğü yer tam şurası. Muhammed'i şuradan çıkarttım. Kübra da altındaymış. Herhangi bir tedbir yok gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yok. Bir de bakın. Bak bu çok önemli bir şey.
Buraya üç katlı merdiven koymuşlar suya inilmesi için. Bunun sebebi nedir sizce? Neden? Yani bence yasalarda çok büyük boşluk var yani. Buradaki demirler hiçbir şey ifade etmiyor. Merdivenler olduğu sürece, burada herhangi bir e, koruma olmadığı sürece hiçbir şey ifade etmiyor. Halka herhangi bir uyarı yok. iki üç tane tabela var. Tabelaların kimisi boş, kimisi çizik, karalı. Ondan sonra e, zaten tabelayı kimsenin e, ısladığı kazıdığı yok yani. Çünkü merdiven koymuşlar. Buraya inilebilir. Biz gençliğimizi geçirdik buralarda yani. Her zaman da oturuyorduk. Ama başımıza gelmeyince anlamıyoruz. Yani ben ilk defa bir can veriyorum ama bu belediye defalarca can vermiş. Eskişehir'in tam ortasında Ganj Nehrimiz geçiyor yani. Şu pisliği görüyorsunuz, bataklığı görüyorsunuz. Bunun altı bataklık. Boyun bir doksan da olsa bir şey ifade etmez yani. Çünkü altı balçık olduğu için takılıyor, yüzüyor. İki ay önce araştırma yaptım. Fatih Er diye bir gencimiz ölmüş. Şu anda mezarları kızımla yan yana, yan yana yatıyorlar. Mezarlıkta gördüm geçen. Fatih Er yüzmeyi bilen bir çocuk. Ona rağmen o bile boğuluyor. Çünkü suyun derinliği üç metre. üç metre. Normalde bir otelde olsun, herhangi bir yerde olsun bir havuzun boyu bir altmışı geçmemesi lazım. Öyleyken üç metrelik su var burada. Üstelik altı batak. Burası bir katil ya. Burası bir katil. Yani halkı suçlamak burada yersiz. Ölenlerin hepsi aynı yaşta değil. Değişik değişik. Her yaşta insan var yani. Yaşlısı, genci. Öldü, ölmeye de devam edecek. Bu su buradan geçtiği sürece. Bu şekilde önlem alınmadığı sürece, temizlenmediği sürece, buralara herhangi bir önlem yapılmadığı sürece, Avrupa'da yere tükürmek bile yasakken bizim memleketimizden, güya gelişmiş ülkeyiz, böyle bir pislik geçiyor. Böyle bir insan canı alan bir katil geçiyor yani şu anda. Şehrimizin ortasında. Tamam, biz halk olarak belki düşünemeyebiliriz. Çünkü bize bu yolu vermişler. Bizlerin hatası olabilir ama en büyük hata burada Büyükşehir Belediyesi'ne aittir.